Çocuk sahibi olmak isteyip ama olamayan hastalarda H S G ilaç rahim filmi ya da ultrasonda bazen rahim duvarı içerisinde düzensizlikler saptarız. Bunların genel itibariyle yüzde doksan sekizi poliptir. E, polip nedir? Rahim duvarı içerisinde endometrium denen tabakasının kendiliğinden kontrolsüz çoğalmasıdır. Genel itibariyle bir santim boyutlarında olur ortalama olarak. Rahim duvarı içerisine baktığımızda rahim içerisindeki uzunluk yaklaşık altı santim kadardır. Bu santimin iki santimi kadar bizim rahim ağzı uzunluğumuzdur. Geri kalan döl yatağı diye dediğimiz evrede üç dört santim kadardır. Burada bir santimlik polibin olması bebeğin yani embriyonun yerleşebilme alanını kısıtlar ve daraltır. Bu da bebeğin tutunma ihtimalini azaltır. İkinci ihtimal hormonal bozukluk yapar. Üçüncü ihtimal bebek oluşsa bile düşüğe neden olabilir. O yüzden histeroskopi ile saptadığımız polipleri rahim duvarında yani bebeğin yerleşeceği alanda bir yer kaplıyorsa ve düzensizlik yapıyorsa biz histeroskopi ile çıkarmayı planlarız. Histeroskopi işlemiyle çıkarmak nedir? Aynı kolonoskopi, gastroskopi gibi içeriye kamerayla bir aletle gireriz rahim içine buradan aşağıdan. Bunu genel itibariyle bir sedasyon altında yaparız. Hasta bir ağrı hissetmez, acısız bir işlemdir. on dakika kadar sürer. Rahim içini gözlemleriz. Polibin olduğu yeri tespit edip o bölgeyi rezektoskop dediğimiz kesici bir aletle kökünden çıkartır. Ee, örnekleme için ayırırız. Bunun haricinde işlem bittikten sonra tekrar rahim duvarlarını kontrol ederek bir kanama olup olmadığını ve ayrıyeten tüplerin rahime açıldığı delikleri de ayrıyeten bakıp kontrol edip işlemi sonlandırırız. O yüzden yapılan muayenede polip saptandığında biz histeroskopi ile polibi çıkarmak isteriz. Unutmayın ki tüp bebek tedavisinde her ayrıntı değer kaplar. E, rahim sağlığı da e, bu e, tedavinin en önemli yapı taşlarından biridir.